Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videomla beraberiz. Final Kick oynuyoruz. Başlayacak. Random Open Mean. Şu anda rastgele bir kişi bulunuyor. Hadi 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 hadi. Bulun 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 bulun. Bulunuyor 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 bulunuyor. Hadi hadi hadi.
Konuşayım mı?
Kişi bulundu. Başlıyor. Aa, yapmak istemedi sonradan. Başlayacak şimdi.
Hı hı. Bekliyoruz.
Hı. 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 Başlıyor.
Bekliyoruz.
İlk şut benim. Gol. bir sıfır.
Görüyoruz.
Kurtaramadım. bir bir oldu. Tekrar gösteriyor. Şu tarafa. Direkt kucağına attım. Ama kurtaramaz o. Söylemiştiğim gibi. Geç geç geç. Hı, tamamdır. Vuruyor.
Tamam. Yine kucağına doğru atıyorum. Yine uçacak. Uçmadı. Gol atamadım. iki iki. Vuruyor. Kurtaramadım. Kurtaramadım. Ama hala yenilmedim. Yenilmiyorum şu anda hala. Şöyle yanına doğru atıyorum. Yine kurtardı arkadaşlar. Yine kurtardı. Bu iki şutun hepsi, iki şutunu da kurtarmam gerekiyor. Vuruyor. Kurtaramadım ve o kazandı. dört iki. Bu şut önemli değil. Bakın kazandı arkadaşlar. Rematch tekrar oynamak istiyorum. Bakalım tekrar mı oynuyoruz? Must print. Exit diyoruz. Yapacak bir şey yok. Zorlu bir maçtı. Tekrar oynayacağım. Belki bunu da sefer birinci gelirim. Yenerim. Random opponent. Bir kişi bulunuyor. Biraz uzun sürüyor bulunması. Hadi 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 hadi. Reklam çıkıyor. Top on iki bin on altı. Herkesin konuştuğu futbol menajerlik oyununu deneyin. Bende var o. Onun da videosunu çekeceğim. Hı, başlıyor. Bizim oyuncular daha güçlü. Onların ikisi daha kötü gördüğünüz gibi. Başlıyor oyun arkadaşlar. Lütfen abone, abone, abone. Yorum, yorum, yorum. Like, like, like. Lütfen. Başlıyor. Ee, şu tarafa doğru atıyorum. Düştü. Gol. Bu tarafa atacak. Bu tarafa atacak diyor. Topu dışarı attı. İlk şuttan topu dışarı atıyor. Şu kenara atacağım. O kenara uçuyor. Ve gol. iki sıfır.
Kolay bir oyun çıktı. Bakalım şu tarafa doğru atacak. O tarafa attı. yüzde doksan, yüzde yüz oraya atacak diyordu bende. O tarafa attı. Bu sefer de bayağı yukarı gidecek gibi. Vuruyorum ve gol. üç bir. Muhteşem bir gol. İşte geçmezse tabi göreceksiniz. Böyle bir topu vuruyorum. O tarafa uçuyor ve muhteşem bir gol. Yine yüzde yüz buraya atacakmış. Vuruyor, yine gol. Boş boşuna on T L'm gidiyor arkadaşlar. sıfır T L'm kalmış. Şu tarafa doğru vuruyorum. Bakalım gol mü olacak? Vuruyorum ve gol. dört iki, muhteşem bir gol. Bakalım yine atabilecek miyim? Ne yaptı o? Düştü orada. Gördüğünüz gibi düştü. Vuramadı topa. Oynamayı bilmiyor herhalde bu oyunu. Yendik. Arkadaşımın vurmasını istemiyorum. Çok zayıf birisi. Yendik. Burada da videoyu sonlandırıyoruz. YouTube'a bakın, videoyu göreceksiniz. Like, yorum ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.